Evet, yirmi birinci devada Üstad, gerçi öbür devalarda da öyle, yani çok farklı farklı konulara, e, aslında, e, değinmiş oluyor. Bugün ben de hani, e, değinmek istediğim konu aslında manevi lezzet. O hani öne çıkan benim için, benim açımdan manevi bakımda öne çıkan, e, belki detay yirmi birinci devada olduğu için manevi lezzete biraz, e, değinmek istiyorum. Şimdi ma-, maddi, e, elemden bahsettik. Maddi elemi zaten, e, hasta olduğumuz zaman, sıkıntı olduğumuz zaman zaten hepimiz bir şekilde hissediyoruz. Kimse bunu inkar etmiyor. Hasta olan bunu hisseder. Yani vardır zaten. Maddi bir elem vardır. Fakat Üstad burada arka planda belki de, yani olayın hikmeti arka planda gizli olan, belki ilk başta hissedemediğimiz bir manevi lezzet de var diyor. Manevi lezzete bir şekilde getirmeye çalışıyor. Evet, senin bir maddi elemin var ama bir manevi lezzetin de var diye. Hani manevi bakım açısından bu çok önemli. Çünkü bazen işte hasta neden bu elemi çektiğini, neden bu kadar bir şekilde bir musibette, hastalıkta, sıkıntıda olduğunu, e, kendi kendine soruyor, sorguluyor. Belki vesveseye girebiliyor. İşte burada, e, yirmi birinci devada tamam manevi bir elem var ama arkasına bir bak, bir manevi lezzet var diye önce bir soru işareti bırakıyor orada Üstad. Bu manevi lezzet hissedilebilse, maddi elemin yanında hissedilebilse, bu elemden gelen manevi lezzet o maddi elemi de ha-, hafifletebiliyor. Yani musibet, sıkıntı, hasta bir şekilde rahatlıyor. Diyor ki yani tamam, bunun arkasında bir manevi lezzet varsa bu iş kör tesadüfün işi, işi değilmiş diyebiliyor. Çünkü tesadüfen olduğu zaman insanda bir sıkıntı, vesvese oluşabiliyor. Ya ben hasta oldum, neden hasta oldum, niye bu musibet beni buldu? Yani sadece hastalardan bahsetmeye gerek yok. Musibet, sıkıntı, bela, dertli olan herkes aynı konumda olabiliyor. Kör tesadüf olduğu zaman bir sıkıntı. Çünkü nereden geldiği belli değil, nereye gideceği belli değil, nasıl geldiği belli değil ama bir lezzet varsa, bir manevi lezzet arkası planda varsa demek ki bir hikmet de var. Demek ki bir hikmet varsa tesadüfün işi olamaz diye bir şekilde bir hastayı rahatlatmak mümkün, bir terapi sürecine koymak mümkün. Belki de şöyle de bakmak lazım. Bu manevi lezzetleri elde edebilmek için belki bu maddi eleme de ihtiyaç var. O da var. Mesela tamam, manevi lezzetlerden bahsediyoruz. Bu manevi lezzetler belki de sadece ve sadece bu maddi elemlerden dolayı ortaya çıkıyor. Yani bazen dua ederiz Cenab-ı Allah, Ya Rabbi bana şunu ver, bunu ver, bunu nasip et vesaire. Günahlarımı sil deriz mesela Cenab-ı Allah'a. Belki de işte günahların silinmesi için, bu manevi lezzet için de hasta olmak gerekiyor. O zaman hani hasta olduğumuz zaman da bir şekilde şekva etmemek lazım. Ha, ben niye hasta oldum? E işte günahların silinmesini istiyordun. İşte belli manevi lezzetler istiyordun. Bu manevi senin istediğin, işte duan kabul oldu. Senin istediğin manevi lezzetler ancak ve ancak bu hastalık veyahut bu maddi elemden sonra gelecek diye de düşünebiliriz belki. Çünkü manevi lezzetler, burada bahsedilen en azından manevi lezzetler maddi eleme bağlı.
Onun için belki de bunlara bir katlanmak gerekiyor. Bazı makamlara varabilmek için belki de bu maddi elemi önce bir hissetmek gerekiyor. Yaşamak gerekiyor belki bu çileyi. Örneğin Hazreti Yunus Aleyhisselam belki önce balığın karnına düşmesi gerekiyordu. Hazreti Yusuf Aleyhisselam belki önce kuyuya düşmesi gerekiyordu ki tekrar yükselsin, padişah olsun, kral olsun. Yani önce bir düşmesi gerekiyordu belki. Hazreti İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'da da aynı. Belki de önce bir ateşin içine girmesi gerekiyordu. Berden ve selam olana kadar belki o çileden, o maddi elemden geçmesi gerekiyordu. Ha, buna kıyas edebiliriz. Yani peygamberlerden, onların hayatlarından kıyas olarak kendi hayatımızı da uygulayabiliriz. Tamam, ben şu an hastayım, sıkıntılıyım manevi bakımda. Ben hastalıyım, sıkıntılıyım ama bu sıkıntılı dönemi atlatmam gerekiyor ki Cenab-ı Allah bana arkasında müthiş bir manevi lezzet hazırlamıştır. Sabır ile şükürle belki de dayanabilirsem o manevi lezzetlere ulaşabilirim. Peki hani bir de şu tabii ki nedir bu manevi lezzet? Buradaki bahsedilen farklı farklı manevi lezzetler var çünkü. Öncelikle sevap. Bu da bir manevi lezzettir. Üstad başka yerlerde bahsediyor. Sabır ve şükürle dayanıldığı zaman sevap haline geliyor hastalık. İkincisi günahlar siliniyor. Demin dedik işte günahların silinmesini istiyoruz. E tamam, Cenab-ı Allah işte duamızı kabul etmiş. Maddi bir elem vermiş. Çünkü rivayetlerde vardır. Rüzgarın ağaç yapraklarına dökmesi gibi müminin günahlarını döker hastalık, sıkıntı, musibet, bela. Demek ki bir manevi lezzeti de günahların silinmesi. Üçüncü açıdan baktığımız zaman başka bir manevi lezzet ibadet hali. Üstad ikinci lemada yine diyor ki ibadet iki kısımdır. Birisi bildiğimiz müsbet, yani namazımız vesaire, ama diğeri de menfi ibadet. Müsbet kısmı malumdur diyor. Menfi kısmı ise şimdi geliyor hastalıklar ve musibetlerle. Musibet zede zaafını ve aczini hissedip Rabbi Rahim'ine ilticakarane teveccüh edip onu düşünüp ona yalvarıp halis, ihlaslı bir ubudiyet yapar. İhlaslı bir ubudiyet yapabilmek için belki bu manevi ele, e, e, eleme ihtiyaç vardır. Çünkü bu e, maddi e, rahatsızlık, sıkıntı olmadığı zaman insan belki de o ihlaslı ubudiyeti birazcık daha yani zor olabiliyor. Mesela namaz kıldığımız zaman, tesbih attığımızdan sonra duamızı yaptığımız zaman dualarımız belki on yirmi otuz saniye sürebiliyor. Ama o elem olduğu zaman, o maddi elem olduğu zaman dualarımız bir dakika değil, beş, on, yirmi, otuz dakika sürebiliyor. İşte bu, bu buyurun hocam.
Cemil Bey, Cemil Bey, sunumunuz tam ekran gözükmüyor. Onu böyle bir ayarlama yapabilir misiniz? Sunum yarım çıkıyor diye bir şikayet geldi bize şeyden ama.
Hemen bakayım hocam, şöyle küçültsem nasıl gözüküyor? Şimdi tamam mıdır?
E, tabii. Ama okumak zor bu sefer de tabii.
Ha, şimdi, o zaman da okunması zor. Tamam, okey. Bir dahakine başka bir boyut o zaman düşüneyim hocam.
Tamam.
Ee, Evet, e, yani bir ihlaslı ibadet için belki bu maddi eleme ihtiyaç var. Dördüncüsü zahmetlerden, işlerden, hizmetlerden teneffüs. Demin hocam bahsetti bunu bir şekilde. Yani belki de bir, bir, bir rahatlık, bir dönem gelmiş oluyor. Beşinci manevi lezzette, yani burada benim acizane çıkarabildiğim, insanların şefkati ve merhametini kazanmak. Demin hocalarımız buna da bahsetti. Bu da tabii ki manevi bakımda yani en önemli noktalardan biri belki o hastaya veren motivasyon. Çünkü gerçekten hani hasta hastalık döneminde, musibet döneminde yani belki uzun seneler süren kavgalar bitebiliyor, kavgalar barışabiliyor. Çünkü şefkat geliyor, empati geliyor bir şekilde. Şahıs, hani tabiri caizse şahıs tekrar kıymete binebiliyor. Dostluklar tazelenebilir. Az önce bahsedildi, hocam bahsetti. Ailevi duygular tekrar gelişiyor. Yani buradaki bu dört, beşinci saydığım manevi lezzet, tekrar akraba ilişkileri, ailevi duyguları hastaya inanılmaz bir motivasyon veriyor. Demin hocam bahsetti hasta ziyaretlerinden. Biz burada tabii ki Almanya'da bizzat görüyoruz işte bir yani kültürümüze var demin bahsettiğiniz. Birisi hasta olduğu zaman yani hepimiz o hastaneye gideriz. Hepsi yani ziyaret ederiz ve yanımızda bizim kültürümüzden olmayan birileri olduğu zaman yani aynı hastanede yattıkları zaman inanın yani o kadar hayranlıkla izliyorlar ki diyorlar ki ya bize kimse ziyarete gelmiyor, gelenler hemen gidiyor, telefon dahi açılmıyor. Size bakıyorum işte on kişi geliyor gidiyor, arkasından yirmi kişi <laughs> geliyor gidiyor. Yani bizim kültürümüzde yaygın olan bu hasta ziyareti, bu da bir manevi lezzettir. Bu da bu elemden beraber geliyor. Yani bu elem olmadığı zaman belki bir şekilde hastalık olmadığı zaman kavga devam edebiliyor, şefkat, empati duyulmayabiliyor. Onun için bu çok büyük bir motivasyon olabiliyor. Motivasyon ise demin de bahsettim terapide, iyileşme sürecinde, psikoterapide de öyle hocam bahsedecektir. Manevi bakımda çok önemlidir. Üstad yine Barla Lahikası'nda der ki meyus ve ümitsiz bir hastaya manevi bir teselli, işte bu manevi lezzet, motivasyon, manevi bir teselli bazen bin ilaçtan daha ziyade nafidir. Bazen denilir işte her hastanın ilacı motivasyondur diye. Teselli ve motivasyon çünkü hastaya bir şekilde bir e, e, rahatsızlığını giderebilmesi için güç veriyor. Lokman Hekim'e de sormuşlar bir ara hastalarımıza ne verelim diye, ne yedirelim diye demişler. Lokman Hekim de acı söz yedirmeyin de ne yedirirseniz yedirin demiş. Bir daha bu hakikate parmak basmış. Yani böyle bir manevi lezzet için e, kıyasladığımız zaman çektiğimiz o maddi elemler hakikaten ucuz geliyor. Onun için o terazi resmini burada kullanmaya çalışayım. Yani o manevi lezzetler için bu şekilde bir hastalığa baktığımız zaman, kıyas ettiğimiz zaman hakikaten ucuz geliyor diyerek burada da şikayet değil, şükretmek gerektiğini yirmi birinci devada Üstad bahsetmiş oluyor diyerek burada da noktalayalım hocam. Yani biraz da Avrupa'da e, Almanya'da da öyle. Manevi bakım profesyonelleşmiş, resmi bir meslek olarak e, düzenleniyor. Bunun işte eğitimi var, farklı mesleki birimleri vesaire var. Ve manevi bakım uzmanları hastanede, e, işte hapishanelerde vesaire fa- farklı farklı görevler yapıyorlar. Ve bununla ilgili araştırmalar da var ve araştırmalar şunu gösteriyor. Yani Almanya'da yapılan araştırmalardan şu an bahsediyorum. Manevi bakım gö- gören hastalar diğerlerine nispeten daha hızlı iyileşiyor. Örneğin mesela duanın etkisiyle ilgili yapılan araştırmalar da var. Kendisine e, dua edildiğini düşünen hastalar iki kat daha hızlı iyileşiyor. E demek ki bir şekilde manevi bakımı bize hani geliştirebilirsek, çünkü asıl kaynağı bizde. Bu maneviyatın asıl kaynağı işte Hastalar Risalesi'nde vesaire, Kur'an-ı Kerim'de, Peygamberimizin hadislerinde, bunları yani geliştirebilirsek, bir şekilde hani profesyonelleştirebilirsek, meslek haline getirebilirsek, Hastalar Risalesi gibi işte eserleri de bu bağlamda kullanabilirsek hani çok faydalı olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla işte birkaç senedir Sağlık Bakanlığı ve e, Diyanet'in yaptığı manevi bakım projesinde bu bağlamda çok doğru buluyorum ve inşallah bir şekilde e, tüm e, Türkiye'de de e, genişleşmiş bir şekilde sunulur diye düşünüyorum inşallah.